Sizleri I C E S T, e, İstanbul Belediyesi Uluslararası Öğrenciler Merkezi'nin yardımıyla, desteğiyle Azerbaycan Cumhuriyeti Elm Yurdu Sosyal Araştırmalar İçtimai Birliği'nin düzenlemiş olduğu yirmi Yanvar Kara Ocak katliamını anma programımızda, panelimizde görmekten gurur duyduğumuzu bildiriyorum. Teşrifleriniz için teşekkür ederim hepinize. Bugün panelimizde kabaca söylesek on beş sene önce e, Bakü'de Sovyetlerin sonlarına yakın halk ayaklanmasını ağır askeri teknoloji kullanarak zalimce bastıran bir olayı farklı yönlerden ele almak, farklı açılardan incelemek için toplandığımızı söylüyorum ve programımız açık ilan ediyorum. Önce dilerseniz sizin de yüksek müsaadenizle o zaman şehit edilen kardeşlerimizin, soydaşlarımızın ruhuna bir Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayalım. Daha sonra onların e, ruhunu bir dakikalık e, sükutla yad edeceğiz. Daha sonra panelimize başlayabiliriz. E, Murat Bey, hafızımız, lütfen sizi alalım. Murat Sadıkov, kendisi e, İstanbul Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi'nde doktora yapıyor. Hafızdır. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Şimdi hepinizi doksan olaylarında, doksan yıl olaylarında şehit edilmiş soydaşlarımızın ruhunu bir dakikalık sükutla anma davet ediyorum. Allah rahmet eylesin.
Değerli katılımcılar, panelimize başlamadan önce e, Profesör Doktor Abdullah Kahraman Efendi kürsüye davet etmek istiyorum. Abdullah Hoca Marmara Üniversitesi öğretim üyesidir. Bizim Bakü'den de fıkıh hocamızdı. Kendisinin Azerbaycan'da emeği görevi olmuş ve bizi içimizden bilen, yakından bilen bir insan olarak. Önce hocam sizi görmekten onur duyarız burada. Buyurun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Allah'a hamd, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam ile sözlerime başlamak istiyorum. Bu aynı zamanda şehitlerimizi andığımız bir toplantı olduğu için, bütün şehitlerimizin ruhu için El Fatiha diyerek yeniden başlamak istiyorum. Azerbaycan'dan teşrif eden, Azerbaycan'dan gelip de burada tahsil gören, değişik işlerle iştigal eden, üniversitelerde hocalık yapan sevgili kardeşlerim, ee, sizin değil hepimizin tedbiri, anma toplantısı bu. Buna hepimiz hoş geldik. Siz hoş geldiniz, biz hoş geldik değil. Çünkü siz biz diye ayrı iki millet yok. Devletler ayrı ama canlar bir, kanlar bir. Onun için hepimiz bu toplantıya hoş geldik. Tabii gönül ne isterdi? Gönül daha büyük, daha coşkulu. Şehitlerin kanı nasıl temennasız fışkırdıysa, insanlar da onların anılacağı yerlere, zamanlara hiç Allah rızasından başka bir şey beklemeden koşmasını, coşmasını, salonları ayağa kaldırmasını beklerdi. Ama olsun, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah niye nice az topluluklar vardır ki çok olanlardan, kuru kalabalıklardan daha hayırlıdır. Bendeniz o şehitlere, Azerbaycanlı kardeşlerime ve bu halka olan saygımdan ötürü, sevgimden ötürü bir pazar sabahı her şeyi bir tarafa bırakarak buraya kadar geldim.
Azerbaycan'da görev yaptığım yıllarda farklı kimseler zaman zaman arkamızdan konuşarak şöyle sözler söylüyorlardı. Acaba bunların ne merakı var burada diye. Ben bu sözleri hep duyardım. Bir gün belki buradaki genç arkadaşlarım Koşkar Bey, Elşat Bey hatırlayacaklar. Fakültede bir tedbir yapıldı. Yine aradan birkaç tane öğrenci, acaba bu Türklerin burada ne merakı var? Bize Türk diyorlar Azerbaycan'da. Yani Azerbaycan'ın Türklüğünü inkar etmek isteyenler herhalde bu sözü böyle altını çizerek söylüyorlar. Fazla bir sözdür. Çünkü bu. Hepimiz Türk'üz. Bunun başkası yok. Hatta o kadar ki Osmanlı döneminde Türk demek Müslüman demek. Azerbaycan'da da yine tarihin uzun yıllarında Türk demek Müslüman demek. Hiçbir ayrılık gayrılık yok. Türklük adı altında Müslümanlığı mezcetmiş milletiz biz. Orada böyle bir şey yine bir fısıltıyla duyunca herhalde zamanı geldi dedim. Bir tarafımda Azerbaycan bayrağı vardı, bir tarafımda Türk bayrağı vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı vardı. İkisini tutup öptüm ve dedim ki bizim Azerbaycan'da ne merakımız olduğunu öğrenmek isteyenler görsünler. Biz bu iki bayrağın ebediyen yücelmesini, bu milletlerin bağımsızlığının ebediyete kadar devam etmesini istiyoruz. Kanımızla, canımızla, enerjimizle, merakımızla hepsi bundan ibaret. Başka bir şey yok. Onun için e, yine böyle bir daveti öğrencilerimiz bana e, tevdi ederken, tevcih ederken hiç tereddüt etmeden kalktım ve geldim. İyi de etmişim geldiğime. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şimdi takvim yapraklarına baktığımızda bazı günler bizi neşelendirir, bazı günler ümitlendirir. Bazı günler bizleri hüzne boğar, acılara boğar. Ama ümitsizliğe boğmaz. yirmi Yanvar tarihi hiç unutmayacağımız, her Türk çocuğunun, sadece Azerbaycanlı'nın değil, her Türk çocuğunun daima bir tarafa Hazreti Ömer'in bugün Allah için ne yaptın? Diğer tarafa da yirmi Yanvar unutma yazması gereken çok önemli bir tarihtir. Bu intikam alma adına bir şey değil. Soykırıma mukabil, soykırım yapma adına değil.
Ama şehitlerin hatırası adına kim olduğumuz, ne olduğumuz ve neden bu soykırıma maruz kaldığımızı unutmama adına yazmamız gereken bir gündür ve tarihtir. Bizi hüzünlendirir ama ümitsizleştirmez. Çünkü o iki yüz civarındaki sembolik şehitlerin kanıyla tarih yeniden yazılmış Azerbaycan'da. Bağımsızlık ateşinin en güçlü fitili o gün atılmış. O kanlarla atılmış olduğu için onu unutmayacağız. Ve onlara olan saygımızı, vefakarlığımızı, fedakarlığımızı her zaman tazelemek zorundayız. Bu bir insanlık borcu. Bu bir vatandaşlık borcu. Bu bir iman borcu aynı zamanda. Şimdi soykırımın uluslararası belgelerdeki durumu diye bir başlık arkadaşlar koymuşlar. Bunlara gerek yok. Uluslararası sözleşmelerde soykırımın suç olmadığını bilmeyen yok. İlan etmeyen yok. Anlatmayan yok. Ama insanlık maalesef yazdığını bozma konusunda çok mahir. En çok soykırımın yasak olduğunu söyleyenler dünyada maalesef soykırım yapıyorlar. Uluslararası sözleşmelerde soykırım yok da Avrupa'nın tam ortasında Bosna Hersek'in her tarafı şehit mezarlarıyla dolu değil. Bir avuç milleti yok etmekle İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi yayınlayanların eline ne geçti bilmiyorum. Bosna Hersek'in petrolü de yoktu. Bakü'nün petrolü var. Onların petrolü de yoktu. Ama herhalde petrolü olmadığı için onlara kimse sahip çıkmadı. Soykırım yine yasaktı uluslararası belgelerde. Filistin'de yine aynı katliam hala devam ediyor. Arakan Müslümanları çok ayrı bir ırktan sırf Müslüman oldukları için soykırıma maruz kalıyorlar. Doğu Türkistanlılar yıllardır, belki yüzyıllardır aynı soykırıma maruz kalıyorlar. Dünya bütün bunları seyrediyor. Belgelerle yasaklıyor soykırımı ama uygulamalarıyla, cinayetleriyle kendi yazdığını bozmuş oluyor. Onun için yazmış olmanın ne anlamı var? Biz Müslümanlar olarak ilmi çok önemseriz ama amel haline gelmeyen ilimden bizim peygamberimiz Allah'a sığınmıştır. Gerçekten sığınmayı hak eden bir şey değil mi?
İlminiz var, onu uygulamıyorsunuz, amel etmiyorsunuz. O sizi nereye götürüyor? Doğruya götürmüyor. Sadece onunla böbürleniyorsunuz. İnsanlığın hayrına yaptığınız hiçbir şey yok. İnsan hakları konusunda da aynı şeyler. Nedense bu insanlık, cinnet geçiren bu insanlık, ilerledikçe, okudukça, bildiğini zannettikçe insana vereceği değer azalıyor, maalesef hayvana verileceği değer artıyor. İnsan haklarından dem vuranlar hayvanseverliğe bozuyorlar işi. Bir insanın bir hayvan kadar değeri maalesef dünyada yok. Onun için bu özellikle bizim Türk milleti için maalesef geçerli. Bizim için en büyük kötülük, kendimize yaptığımız en büyük kötülük bölünmek ve parçalanmak. İki yakamızı bir araya getiremediğimiz için başkalarının bizi darmadağın etmesi ve parçalaması çok kolay oluyor. Soykırımı biz önce kendi içimizde yapıyoruz aslında. Kendi kardeşlerimize sahip çıkmayarak, vücudun bir organı gibi kabul etmeyerek. Halbuki biz bir peygamberin ümmetiyiz ki, o peygamber Müslümanları o ideale, o imana sahip olan bireyleri, fertleri, toplumları vücudun azalarına benzetiyor. Vücudun azalarından birisi çok veciz bir benzetmedir bu. Birisi rahatsızlandığı zaman diğerinin bana ne diyebilme şansı yoktur. O da rahatsız olur, olmak zorundadır. Dolayısıyla yirmi Yanvar'dan bana ne? Bosna Hersek'ten bana ne? Suriye'den bana ne? Diyebilme imkanımız yok. Uluslararası politikalar, oyunlar, hesaplar, masum çocukların, kadınların, kızların hiç hanesinde yoktur. Hatırında yoktur, yadında yoktur. İşte soykırımı soykırım yapan da aslında budur. Yani bir milleti, bir milleti, bir ırkı yeryüzünden silmek, yok etmek, özellikle ona hedeflenmek, soykırım budur. Kur'an-ı Kerim bize soykırımı anlatırken soykırımı Firavun mesleği olarak anlatır. Yeryüzünde soykırıma başvuranlar Firavunlardır. Çünkü onlar birçok ayette anlatıldığı üzere İnsanların neslinden erkeklere özellikle hedef alıp onları öldürüyorlar ki bu millet türemesin. Hazreti Musa'nın da böyle bir soykırımdan Allah'ın büyük lütfuyla kurtulduğunu yine Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Ne kadar manidardır ki on dokuz Yanvar gecesi Bakü hastanelerinde doğan çocukların rahmetli e, e, Bahtiyar Vahapzade'nin tespitiyle yüzde sekseninin yani onda sekizinin erkek çocuk olması Allah'ın bir lütfudur. Adeta siz bu millete bir soykırım uygulamak istiyorsunuz ama Allah diyor ki onların sahibi benim. Siz kestikçe ben arkadan bitireceğim. Bana gücünüz yetmez diyor. Ama bizler de bu mesajı alan Müslümanlar olarak, insanlar olarak, vatandaşlar olarak, Türkler olarak kendi benliğimizi unutmamamız gerekir. Böyle soykırımlar ateşli silahlarla, ağır silahlarla, orantısız güçlerle yapılan soykırımlar elbette insanların canını acıtır. Fakat her zaman böyle soykırım yapmazlar. Bunların rahmet tarafı da olabilir. Hatıralarda çünkü bunlar canlı kalır. Esas soykırım, benim anladığım esas soykırım ki Azerbaycan halkı uzun asırlar boyunca bu soykırıma direnmiştir aslında. Bir milletin kendi dilini, dili, dili, Azerbaycan halkı dini diliyle muhafaza edebilme zekasını, maharetini göstermiş bir Türk milleti, Türk soyudur. Dilini, dinini, örfünü, adetini yok ederek, farklı bir eğitim sistemiyle onu kendine yabancı kılarak, fark ettirmeden soykırım yapmaktır esas tehlikeli olan. Kültür asimilasyonu, kültür soykırımı yapmak suretiyle. Şimdi Bakü'nün bir tarafında sırf aydın gözükmek için hala Rusça konuşmayı kendisine en büyük maharet sayan bir takım kardeşlerimiz acaba böyle bir soykırıma uğramış değiller midir acaba diye belki haddim olmayarak bunu ifade ediyorum. Çünkü bu bana dokunan bir şeydir. Benim için en güzel dil Türk dilidir. Arapça Kur'an dili olduğu için ben ona saygı duyarım. Ama en aziz dil anamın dilidir.
Benim anamdan öğrendiğim dildir. Her millet için de böyledir. Bunun dine aykırı bir tarafı yoktur benim bu duygumun. Neden? Her dil, her ırk, her renk, her millet Kur'an-ı Kerim'in Rum suresinde anlatıldığı üzere Allah'ın yüce varlığının, büyük varlığının delillerindendir. Ve diller içerisinde Alişir Nevai'nin de isabetle belirttiği gibi gerçekten Türkçe, gerçekten Azerbaycan şivesi ne kadar güzel bir Türkçedir, ne kadar güzel bir dildir. Ben şimdi orada üç sene kaldım, öğrendim. Hep bana söylüyorlardı, ne kadar erken öğrendin hocam bu dili sen diye. E bu dili ben yabancı dil olarak öğrenmedim ki. Zaten benim anamın dili bu. Kendimi orada bulmuş oldum. Şimdi ben burada konuşuyorum. Azerbaycan şivesiyle konuşuyorum. Arkadaşlar etrafıma toplanıp hocam biraz daha anlat diyorlar. Herkeste böyle bir şey var. Herkeste böyle bir merak var. Çünkü herkes bir parçasını bulmuş oluyor orada. İşte değerli kardeşlerim, biz geçmişimizi unutmamamız gerekiyor. Şehitleri anmak sadece Azerbaycan'daki şehitler hiyabanına karanfiller bırakmak değildir. O şehitlerin niye şehit olduklarını ve hangi idealler uğruna gencecik hayatlarını, en kıymetli şeyleri olan canlarını verdiklerini hatırımızdan, yadımızdan asla çıkarmamaktır. Şehitleri anmak, intikamla bilenmek değildir. Bir kez daha söylüyorum. Kendimize gelmektir. Tarihten ders almaktır. Yanlış yapmamaktır ve değerlerimizi muhafaza etmek adına bilinçlenmektir. Şuurlanmaktır. Bilgilenmektir. Onun için dünyada olan bütün soykırımları yerin dibine batsın ifadesiyle, lanet kelimesini kullanmak istemiyorum. Yerin dibine batsın diyorum. İnsanlık yeryüzünde yapmış olduğu en büyük günah ve ayıp soykırımdır. Cenab-ı Hak insanlara hangi ırktan olursa olsun, hangi milletten olursa olsun soykırım göstermesin. Bazı milletlere soykırımı maharet olarak öğretmiş maalesef bu zalim dünya. Çocuklarını soykırım intikamıyla yetiştiren milletler var. Siz onları biliyorsunuz.
Bu doğru bir şey değil insanlık adına. Kur'an-ı Kerim bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir emri ilahisini anlatıyor. Halbuki soykırımda limit yoktur. Limitsiz bir öldürme hırsı ve hunharlığından ibarettir. Bu sebeple ben sözlerimi çok uzatmamak için bir de cenazeye yetişeceğim. Marmara Üniversitesi rektörümüzün babası rahmetli olmuş. Onun için kısa kesiyorum. Ve bir Türkiye'den bir de Azerbaycan'dan soykırım için yazılmış birkaç mısrayı okuyarak müsaadelerinizle sözlerime son verip huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Dilaver Cebeci rahmetli şöyle diyordu. Böyle yatarken mahnılar Hüseyni beşiğinde bozuluverdi beste kurşun çığlıklarıyla. Sımsıcak ocaklara düştü ocak kırgını. En asi zirvelerde sustu acı külekler. Gökgölün düşlerine aktı karanfil kanı. Var huzuru Hüseyin'e pare pare karanfil. Bunca yareler ile yare karanfil.